Merhabalar, Semih'in Mutfağı'nda yeni bir video ile birlikteyiz. Kuru baklagiller ve tahıllar serimizin bu videosunda konumuz buğday. Buğday, buğdaygiller familyasından ana vatanı Asya'nın batı bölgeleri olan tek yıllık otsu bir bitki ve bu bitkinin başaklar halinde gelişen tohumlarıdır. Pek çok ülkenin temel gıda maddesi olan buğday, toprak ve yetiştirme şartlarına kolay adapte olabilmesi ve insan beslenmesindeki rolü nedeniyle dünyada en fazla ekim alanı ayrılmış tarımsal üründür. Farklı tahıl unlarından elde edilebilen ekmek ülkemizde beslenme açısından kritik öneme sahiptir ve ekmek üretiminde en fazla kullanılan tahıl buğdayıdır. Buğday karbonhidrat bakımından çok zengin olmakla birlikte aynı zamanda insan beslenmesindeki en önemli bitkisel protein kaynağıdır. Buğday insanların gıda ihtiyacının karşılanması açısından tüm dünyada büyük bir öneme sahiptir. Günümüzde Avrupa'nın batısından Hindistan'ın kuzeyine, İskandinav ve Rusya'dan Mısır'a kadar olan coğrafyada yaşayan insanlar tarafından vazgeçilmez yiyecek olarak kabul görmektedir. Türkiye'de ise besinden daha fazlasıdır. Berekettir, nimettir ve gelenektir. Ülkemizde ve dünyada insanlar tarafından kansızlık, ağrı kesici, kabızlık ve hayvan sağlığı için ilaç olarak kullanılmış ve kullanılmaya devam etmektedir. Un, makarna, şehriye, ekmek gibi sıkça tüketilen besinlerin kaynağı buğdaydır. Tahıl grupları arasında ekmek yapma özelliğine sahip unlardan biri buğday unudur. Buğday tanelerinin yüzde altmış beş ile yetmiş beş kadarı karbonhidrat içermektedir. Buğday ekmeğinde karbonhidratın yanı sıra yüzde bir ile iki kadar mineral ve B grubu vitaminleri, yüzde bir buçuk ile beş arasında yağ, yüzde sekiz ile on iki arasında protein bulunmaktadır. Ekmeğin besin öğeleri içeriği buğdayın saflaştırılma durumuna göre değişkenlik göstermektedir. Buğdayın kepek ve öz kısmının ayrılması ile önemli seviyede besin öğesi kayıpları görülebilir. Tanenin tamamını içermesi besleyici ve fitokimyasal bileşenler açısından zengin bir besin kaynağıdır. Bu bileşenler arasında diyet posası, fenolik bileşikler, antioksidanlar, elzem yağ asitleri, lignanları içeren fitoöstrojenler, B ve E vitaminleri, ve demir, kalsiyum, magnezyum, selenyum gibi mineraller vardır. İçerdiği B bir ve B üç vitaminleri sayesinde pellagra ve beriberi hastalıklarına karşı koruyucudur. Yoğun ve sert olan tam buğday ekmeğinin çiğneme sayısı diğer ekmeklere göre daha fazla olmakta ve dolayısıyla hızla çiğnenip yutulamamaktadır. Besinler çok çiğnendiğinde leptin hormonu tam görev yaparak iştahı azaltır ve doygunluk hissi beyine yaklaşık on bir dakika içinde ulaşır. Buğday kepeğinin besin değerleri posa bakımından birçok mineral, B altı vitamin, tiamin, folat ve E vitamininden zengindir. Araştırmalarda buğday kepeğinde bulunan fenolik antioksidanlar L D L oksidasyonunu apolipoprotein B ile birlikte reaksiyonları inhibe ettiği gösterilmiştir. Yapılan çalışmalarda feruloil, oligosakkaritler gibi fenolik bileşikler insan eritrositlerinde serbest radikal kaynaklı oksidatif hasara karşı koruma sağladığı bildirilmiştir. Düşük lif tüketen bireylerin lif bakımından zengin gıdalarla beslenmesi yüzde kırk gibi önemli bir ölçüde kolorektal kanser riskini azaltır. Tam tahıl tüketen bireylerde kronik hastalıkların riski önemli derece azalmaktadır. Tip iki diyabet riskinin yüzde yirmi bir ila yirmi yedi, obezite riskinin yüzde kırk yedi, gastrointestinal sistem kanserleri riskinin yüzde yirmi bir ila kırk üç ve kalp hastalıkları riskinin yüzde yirmi beş ila otuz altı oranında düştüğü öne sürülmektedir. Buğday karasal iklimi tercih eder. Mısır ile birlikte dünya çapında ikinci en fazla ekimi yapılan tahıldır. Bunları pirinç takip eder. Buğdayın ülkemizde çoğunlukla Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu, Çukurova, Trakya ve Doğu Anadolu bölgelerinde üretimi yaygındır. İller bazında bakıldığında ise Konya başta olmak üzere Kayseri, Ankara, Karaman, Niğde, Yozgat, Eskişehir, Edirne, Afyon, Mersin, Diyarbakır, Gaziantep, Şanlıurfa ve Adana taraflarında yetiştiriciliği yaygındır. Dünya çapında ise Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Hindistan, Rusya, Fransa, Ukrayna, Pakistan ve Kanada en çok yetiştirildiği ülkeler arasında yer almaktadır.
Buğday un, yem üretilmesinde kullanılan temel bir besin maddesidir. Kabuğu ayrılabileceği gibi kabuğu ile de öğütülebilir. Buğday aynı zamanda çiftlik hayvanları için bir yem maddesi olarak da yetiştirilmektedir. Hasattan sonra atık ürün olarak saman balyası çıkmaktadır. İnsanların beslenmesinde buğday en temel gıda maddelerinden birisidir. Buğday ekmeğin esas maddesidir. Un haline getirilerek ekmek ve diğer unlu gıdalarda kullanıldığı gibi tane halinde bulgur olarak da gıda sektöründe yerini almaktadır. Türkiye'de yetişen buğday çeşitleri. Ülkemizde buğday en çok İç Anadolu bölgesinde yetişmektedir. Bu nedenle bölge Türkiye'nin buğday ambarı olarak da adlanmaktadır. Türkiye'de yetiştirilen buğdaylar tür ve çeşit olarak çok farklıdır. Bir zamanlar durum, nevi ve çeşitleri fazla yetiştirildiği halde son elli yılda daha ziyade ekmeklik çeşitlerin üretilmesi artış göstermiştir. Bununla beraber durum ve yumuşak buğdayların yetiştiği bölgeler tabiat şartlarının tesiriyle pek fazla değişmemiştir. Ekmeklik buğdaylar. Memleketimizde yetişen ekmeklik buğday çeşitleri genellikle beyaz sarı renkli, küçük taneli, yazlık kışlık ekilen ve nişasta miktarı fazla buğdaylardır. Aynı çeşitten olan fakat tane rengi kırmızı olan ve kışlık ekilen kızılca daha küçük taneli olup yazlık ekilenler ve sünter adı verilen buğdaylar da bulunmaktadır. Makarnalık buğdaylar. Memleketimizin makarnalık buğday çeşitleri Trakya, Orta Anadolu, Güney Anadolu bölgesinde yetişmelerine göre isim almakta ve gruplaşmaktadır. Bu çeşit buğdayların taneleri daha büyük ve renkleri de koyu sarı kehribardır. Bu çeşit buğdaylardan irmik alınması istenildiğinden fazla züccaci taneli olanlar tercih edilir. Buğday B vitaminleri ve diyet lifi yanında manganez, selenyum, magnezyum gibi minerallerin çok iyi bir kaynağıdır. Tam buğdayın yüz gramında günlük ihtiyacımız olan diyet lifinin yaklaşık yüzde ellisi, B bir vitaminin yüzde otuz üçü, B üç vitaminin yüzde otuz altısı ve B altı vitaminin yüzde yirmi üçü bulunmaktadır. İçerdiği diyet lifleriyle buğday kilo kontrolü için çok faydalı bir üründür. Tam buğday ürünleri doygunluk sağlayarak gıda tüketiminin sınırlanmasına yardımcı olduğundan kilo kontrolü ve obezitenin önlenmesinde tavsiye edilen gıdalardır.
Yapılan çalışmalar buğdayda bulunan diyet liflerinin safra taşı oluşum riskini azalttığını, sindirim sisteminin düzenli çalışmasına katkı sağladığını ve kalp hastalığı gibi çeşitli kronik hastalıklara karşı koruyucu etki gösterdiğini ortaya koymaktadır. Magnezyum kan şekerinin düzenlenmesinde rolü olan bir mineraldir. Buğday magnezyumun önemli gıda kaynaklarından biri olup özellikle diyabetlilerin tercih etmesi gereken bir tahıldır. Diyabetlilerin diyetlerinden pirinci çıkarıp yerine tam buğday ürünlerini koymaları durumunda kan şeker seviyeleri daha kolay kontrol edilebilir. Buğdayın zararları ve yan etkisi konusunda buğdayın bilinen en önemli olumsuz sağlık etkisi çölyak hastalarında ortaya çıkmaktadır. Genetik bir hastalık olan çölyak, buğday ve diğer bazı tahıllarda bulunan glutene karşı ince bağırsakta meydana gelen ve ömür boyu süren kronik alerji ya da hassasiyet olarak tanımlanır. Çölyak hastalarının sürekli olarak buğday ürünlerinden kaçınmaları gerekmektedir. Bu kişilerin buğday ürünleri tüketmesi durumunda bağışıklık sistemi ince bağırsağa zarar verecek bir yanıt oluşturur. Sonuç olarak yenilen diğer gıdalardaki besin bileşenleri yeterince sindirilemez ve çeşitli sağlık sorunları yanında özellikle çocuklarda gelişme, büyüme geriliği ortaya çıkar. Buğday ürünleri genellikle karbonhidrat bakımından çok zengin gıdalardır. Aşırı buğday ürünü tüketimi fazla miktarda karbonhidrat alımını beraberinde getirdiği için kan şeker seviyesinin yükselmesine yol açabilir. Buğdaylar genel olarak botanik yapıya göre üç grup altında sınıflandırılmaktadır. Makarnalık buğday, ekmeklik buğday, topbaş veya bisküvilik buğday. Buğday piyasasında daha ziyade buğdaylar diğer karakterlerine göre sınıflandırılmaktadır. Örneğin tane sertliğine göre sert buğday, yumuşak buğday, tane rengine göre kırmızı buğday, beyaz buğday, ekilişlerine göre yazlık buğday, kışlık buğday gibi. Buğdayın dış görünüşü, renk. Buğday tanesi beyaz, açık sarı, sarı, kırmızı, kehribar ve esmer olmak üzere muhtelif renklerde olur. Tane rengi dış kabuktan değil, tohum kabuğundan ileri gelir. Tanede renk çok önemli olmaktadır. Tanenin rengi, buğday çeşidini belirtmesi ve depolanmış buğdayın sıhhati hakkında fikir vermesi bakımından da önemli bulunmaktadır. Makarnalık buğdayların rengi koyu esmer, kehribar olduğu halde ekmeklik buğdaylar daha ziyade beyaz, sarı gibi açık renkli olurlar. Şekil. Buğdayın şekli buğday tanesi uzunca veya toparlak, yuvarlak şekillerde ve çeşidine göre farklı iriliktedir.
Tanenin uzunluğu üç beş milimetre veya beş sekiz milimetre, genişliği bir buçuk iki buçuk veya iki buçuk dört milimetre arasındadır. Tanenin ön tarafında boydan boya uzanan karın çizgisi denilen yarıkla tane ikiye ayrılmış gibidir. Sırt kısmı ise biraz kamburcadır. Tanenin alt ucunda rüşeym embriyo, üst tarafında sakalcıklar vardır. Tane şekli çeşide göre değişmektedir. Makarnalık buğdaylar iri ve uzun, ekmeklikler daha ufak ve toparlakçadır. Tane yapısı. Buğday tanesinin yapısı, buğday tanesinin kısımları. Buğday tanesi esas olarak üç kısma ayrılır. Kabuk, ortalama tanenin yüzde on ikisini teşkil eder. Rüşeym, ortalama tanenin yüzde üçünü teşkil eder. Tane içi, ortalama tanenin yüzde seksen beşini teşkil eder. Bu üç kısım yapı ve vazife itibariyle birbirinden farklıdır. Kabuk taneyi dıştan saran koruyucu tabakadır. Bu kısım dıştan içe doğru üç tabaka halindedir. Bunların altında aleuron tabakası vardır. Aleuron tabakası ile kabuk kısmı öğütmede kepek olarak ayrılır. Kabuğun en dışta gözle görülen kısmı epidermis hücreleri meydana getirir. Bu hücrelerin dış zarlarında kutin ve lignin maddeleri vardır. Hücre içi ise bal mumuna benzeyen madde ile doludur. Bu bal mumu maddesi su ve mikropları tane içine geçirmez. Epidermis altında bulunan ikinci tabaka tohum kabuğu testa tabakasıdır. İki kat esmer renkli hücrelerden meydana gelmiştir. Üçüncü tabaka aleuron tabakasıdır. Enzim ve vitaminlerle buğdayın karakteristik rengini veren renk maddeleri de bu hücrelerin içindedir. Rüşeym. Buğday tanesinin ikinci kısmı rüşeymdir. Tanenin alt köşesinde yerleşmiştir. İçerisinde yeni çıkacak bitkinin bütün parçaları vardır ve tanenin hayatiyetini temin eden canlı bir kısımdır. Tane içi, buğday tanesinin üçüncü ve bizim için en önemli kısmı endospermdir. Bu kısımda bulunan hücrelerde nişasta ve azotlu maddeler birbirine kenetlenmiş halde bulunur. Buğday tanesinde insan gıdası olarak istifade edilen un, endosperm'den elde edilir. Kabuk ve rüşeym kısmı un vermez. Bunlar kepekte kalır.
Evet, Semih'in Mutfağında Kuru Baklagiller ve Tahıllar serimizin bu bölümünde konumuz buğday idi. Tabi buğdayı on beş dakikalık bir videoya sığdırmak mümkün değil. Akan yazılarımızda seslendirme metnimizin dışında birçok daha farklı bilgiler olacaktır. İlgi duyanların dikkatle takip etmesini öneriyorum. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.